Sayın Genel Başkan Yardımcımız, Sayın Millet, Sayın Başkanımız ve ekibi e, tüm Türkiye'de yerel çalışmaları yerinde görmek, belediyelerimizin çalışmalarını, projelerini değerlendirmek, onları e, yerinde koordine edebilmek, yol göstericilik yapabilmek adına illerimizi geziyoruz. Bu kapsamda da bugün Malatya'mızda böyle bir çalışma programı düzenlediler. Koordinasyonları yapılacak ve bugüne kadarki çalışmalarımızı ülkemize hizmet etme konusunda tecrübelerinden istifade etmiş olacağız.
Dönüm noktaları vardır. Belediyecilikte de dönüm noktası bin dokuz yüz doksan dört yılıdır. Biraz önceki cümleyi tamamlamak için söylüyorum. Mesela bin dokuz yüz kırk altı yılı hiç unutulmaz Türk siyasi tarihinde. Neden? Ondan öncesine ait bir tek parti dönemi vardı. İnsanların iradelerine saygı gösterilmezdi. Hatta oy ile seçimle iş başına gelmek tarif edildiğinde bile milletin açıktan oy kullanması ama gizli sayılması gibi kararlar da alınmıştı. Bunlara bütün tarihimizde şahitlik etmiş insanlarız. Ama çok partili sisteme geçiş gerçekten bir devrim niteliğindedir ve her zaman da saygıyla anılır. Belediyecilikte de dokuz yüz doksan dört yılı hiç unutulmaz. İstanbul'da Sayın Cumhurbaşkanımızın, bizlerin de Anadolu'da birçok yerde iş başına gelmesiyle birlikte millet hizmetle karşılaştı. Hizmet belediyeciliğini duydu. Hizmet nedir onu gördü. Öncesine ait ne vardı? Öncesine ait özellikle sol belediyelerde ideolojik, takıntılı bir anlayış vardı. Militan bir kadrolaşma vardı. Hizmet de hiç akıllarına gelmezdi. İstanbul'da çöp dağlar olur, kimsenin umurunda olmaz. Ankara'da, İstanbul'da sular akmaz, belediyeler hiç aldırış bile etmezlerdi. Öğrenciliği İstanbul'da geçmiş bir kısmı bir arkadaşınızın gece üçe o zemberekli saati kurar, kalkarız, azıcık tıs tıs akan sulardan kaplarımızı doldurmaya çalışırdık. Daha çeşmeden suyun aktığını hatırlamış bir Allah'ın kulu değilim ben İstanbul'da. Muhalefet haliyle biraz daha özgüven patlaması yaşayarak erken seçim diye bağırsa da millete soruluyor. Sorunlar var. Size göre kim çözer? Yine Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti deniyor. Çok şükür. Yerel seçimler zamanında yapılır. Genel seçimler de zamanında yapılır. Herkesin zaten tıraşı da gözünün önüne düşer. Ama biz yine belediyecilik tarafında birkaç şey söyleyecek olursak arkadaşlar. Bizim yıllardır izlemiş olduğumuz politika hizmet politikası. Evet, son seçimlerde doğru o günün psikolojisi, şartları, e, biraz farklıydı ve Ankara, İstanbul, Adana gibi vilayetlerde Cumhuriyet Halk Partisi seçimleri aldı. Hayırlı olsun. Milletin iradesine hep saygı duyarız. Ama yakından da izliyoruz.
Ankara ve İstanbul'da özellikle altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Aradan neredeyse iki buçuk üç sene geçti. Şu ana kadar daha taş üstüne taş koyduklarını görmedik. Eğer bir hizmet var da biz göremiyorsak lütfen söylesinler. Biz de onun farkında olalım. Daha herhangi bir şekilde bir iş yaptıklarını gören olmadı. Haklarını yemeyelim. Bir iki heykel açtıklarını gördüm. Bir de galiba geçenlerde Adana'da tek katlı küçük bir kreş yapıyorlardı. Subhanallah boncuğu gibi dokuz tanesi dizilmiş temel atıyorlardı, onu gördüm. Bunun dışında da daha bir hizmetlerini görmedim. Ama yaptıkları çok güzel bir iş var. O da algı operasyonu. Bunu iyi öğrendiler. İslam meselesinde Sayın Cumhurbaşkanımız ve Dışişleri ekibi devlet olarak daha doğrusu bir teyakkuz halinde takip edilen bir ortam var. Herkes biliyor olanı biteni zaten orada. Ee, nihayetinde bizim için önemli olan Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk milletinin bir taraftan menfaatleri, bir taraftan da onurudur. Orada alınan kararlar günübirlik takip neticesinde verilmektedir. Bundan dolayı da mutluluk duyuyoruz. Afgan göçmen konusunda da ülkeye gelmemesi hususunda elimizden geleni yapıyoruz. Bu konuda Batı'nın kendine has bir takım iç, kendi siyasi dengeleriyle yaptıkları konuşmalar da kınıyoruz, kendilerine geri iade ediyoruz. Burası göçmen kampı değil. Ve o konuda da hiç sıcak bakmadığımızı defalarca söylüyoruz zaten. Şu anda da yerel yönetimlerimizi ilgilendirecek kadar bir göçmen boyutu olduğunu da düşünmüyorum. Olursa da zaten onların tedbiri alınır. Bu konuda zaten devlet olarak da üzerimize düşeni yapıyoruz arkadaşlar.